Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Sadece duanızı istiyorum. Bugün de böyle çıkardım. Kuzuları analarıyla meraya. Bir gezsinler, görsünler bakalım ortamı, durumu. Keyifli oluyor, gerçekten keyifli oluyor. Bu çıkardığım sürü ilk doğuran partinin sürüsü. Gelebilenler geldi, gelemeyenler kaldı ahırda. <laughs> İşte Zwartbles koyununun özelliği, görselliği, güzelliği, bereketi. Hepsi full arkadaşlar. Bu işe emek verin, gönül verin. Allah sizlere de nasip etsin. Keratalar çok yukarı çıktılar. Yordular beni bugün. Şimdi ot bunlara biraz değişik geliyor. Tüm ilaçları, aşılarını yaptık. Tek bir yine ilaç aşısı kaldı. Onları da yapacağız inşallah. Sonra sıraya yazdığımız kaparasını ödeyen müşterilerimize hayırlısıyla elimizdeki dişi erkek oranına göre kuzularını da teslim edeceğiz. iki bin bir iki bin yirmi bir yılının Şubat, Mart, Nisan ayında böylece kapatmış olacağız. Bu arada Avrupa'dan arayan kardeşlerimiz çok. Sağ olsunlar. İki dişi bir erkek, dört dişi iki erkek olarak siparişlerini yazdık. Kaporalarını ödediler. Onlar da müşteri olsunlar. Hayırlısıyla bir sonraki doğumu kuzularını böyle yetiştirip büyütüp elimizden gelenin en iyisini yaparak teslim edeceğiz. Tekrar hatırlatayım. on birinci on ikinci ay yıl sonu teslimat olacak. Ondan önce olması imkansız. Belki bir sürpriz olabilir ithalat açılırsa. Gün ola harman ola diyelim. Şöyle ben de yürüyeyim bunlarla beraber. Biraz uzun bir video yapalım ki sizler de seyredin. Videoları sonuna kadar seyredin arkadaşlar. Biz doğal, doğaçlama yaptığım için bütün videoları, yaşadığımız, yaptığımız her şey ortada. Kimseden ayrı gayrı bir şey saklamıyoruz. Allah bize neyi nasip ettiyse biz de o kadarını müşterilerimize teslim edeceğiz. Bir itibarımız, haysiyetimiz var. Bunu ayaklar altına almamak için de mücadele ediyoruz. Çünkü Türkiye'nin her tarafından bizi tanımadan, bilmeden kapora gönderen insanlar var. Bu işe emek bekleyip, emek verip, emek vermek isteyenler var. Onun için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bir aile işletmesi olarak annem, babam, ben, çocuklarım, iki kardeşim. İki kardeşim şef, aşçı olmalarına rağmen bu kış doğumlarda inanın ki gece gündüz uyumadılar. Bana müthiş destek oldular. Allah onlardan da razı olsun. Ne demiş atalarımız? Adım Hıdır, elimden gelen budur. Bizim de elimizden bunlar geliyor. İnşallah Rabbim bizi utandırmasın. Allah sizlere de bu ırkı nasip etsin. Bereketi bol, güzelliği bol. Herkesin kapısında olmasını istediği bir ırk. Herkes Mercedes'e binmek istiyor. Alın size Mercedes işte arkadaşlar. Daha ne diyeyim? Yoruldum. Yaramaz çocuk bunlar ya. Ne yapacaklarını bilmiyorlar işte şu an merada. Gidelim bakalım arkalarından. Gel, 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 gel. Gelin bakalım. Daha öğrenemediler.
Tüm videolarımda hep aynı şeyleri konuşuyorum. Aynı şeyleri konuşmama rağmen bazı arkadaşlar diyor, yazıyorum sayfanın başına Zwartbles koyunu. Yazmış altına bu ırkın adı ne? Bu hangi koyun? Lütfen okuyun arkadaşlar, okuyun paylaştıklarımızı. Lütfen videolarımızı izleyin. Neler yapmışız, neler demişiz. Bir dua edebilirsiniz, bir beğeni yapabilirsiniz. Bizim için o çok önemli. Gölün kenarındayız böyle. Bir saat falan şöyle yayacağız. Ondan sonra işimiz bitmiş olacak. Şunları da çevirelim aşağıya. Keratalar. Hiçbir şey bilmiyorlar. Tabii girecekler ormana. Şimdi uğraştıracaklar beni burada. İsimleri yok ki. Tek tek bağıralım. Hepsi Zwartbles. <laughs> Hepsi Zwartbles Allah'ın izniyle. Hem de saf kanından. Bakışlara bak bakışlara. Aslanlarım benim be. Güzel çocuklarım benim. Hadi bakalım yeter. Aşağıya fırla. Hadi. Hadi. Hop. Hadi bakalım. Tenekeler sizi. Oh, nefes nefese kaldım ya. Şimdilik Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar. Hoşça kalın.